E, biz e, bu projeye başlamadan önce aslında Avrupa'da e, bütün e, örneklerini gezdik. Yani yediye yakın ülkede e, çikolata nedir, hangi ülkeler hangi şekilde çikolataya önem vermiş ve ne derece, e, ne şekilde üretmiş, bunların hepsini aslında inceledik. Bu projenin aslında e, yapılış amacı şu. E, biliyorsunuz e, Ordu e, fındık üretimi bakımından Türkiye'de e, değil dünyada en fazla fındık üretimi yapan şehir. E, fındığımızın lezzeti zaten tartışılmaz. E, ve dünyada sanayide, fındık e, çikolata sanayisinde, e, çikolata sektöründe çikolatanın e, çeşitliliği bakımından yüzde yetmiş oranında neredeyse fındıklı çikolatalar oluşturuyor. E, bundan yola çıkarak biz de şehrimizde yetişen fındığın katma değeri yüksek ürünlere e, dönüştürülmesi, daha değerli, daha kıymetli, daha nihai ürünlere dönüştürmesi amacıyla yapılmış bir proje aslında. Ee, bizim projemizin bir e, farkı da şu aslında, biz bu yola çıkarken kakaonun çekirdeğinden, ki Türkiye'de bu çok nadir e, işlenen bir konu, kakaonun çekirdeğini, fındığın işte kendisini, ya ham maddenin birebir kendisiyle yola çıktık biz aslında. E, ve dünyanın çeşitli orijin e, çekirdeklerinden numuneler getirdik ve burada bean to bar denilen, e, şey uluslararası adı bean to bar olan, yani kakaonun çekirdeğinden çikolataya kadar olan tüm prosesleri kapsayan bir üretim modeli oluşturduk. E, şu anda dünyanın e, yaklaşık yirmi bir tane orijinini inceliyoruz. Bizim fındıkla hangisi daha birebir örtüşüyor, hangisi daha lezzetli e, bir e, birleşme oluyor, formül oluyor. Onları oluşturuyoruz. Yani bir Ar-Ge süreci aslında e, çikolata üretimimizle birlikte orijin Ar-Ge çalışması da sürüyor. E, tatlandırıcı olarak şeker yerine e, genel olarak şehrimizde yine e, çok e, Türkiye'de çok e, yeri olan balı kullanmaya çalışıyoruz. Onunla ilgili Ar-Ge'ler yapıyoruz. Onun dışında e, yine şehrimizde e, kadın kooperatiflerimizin e, ürettiği kurutulmuş meyvelerle tatlandırmalar yapıyoruz. Yani biz gerçekten çikolatada bir aslında e, bir ufuk açıyoruz. Yani e, marketlerde çikolata diye satılan ürünler yerine daha sağlıklı, içerisinde şeker yerine daha e, meyvemsi e, tatların olduğu, işte fındığın zaten her üründe olduğu farklı tatlar yaratmak için burayı kurduk. E, burası e, gerçekten e, çok ilgi çekti. E, Gülyalı'da, Ordu Gülyalı'da e, yaklaşık altı yüz elli metrekare üretim alanına sahip, e, yüz yirmi metrekare satış mağazasına sahip bir işletme. Markamız Kibele. E, ikinci mağazamızı Ordu Fidangör'de açtık. Orası daha küçük, daha butik bir e, kafe ve çikolata kafe e, formunda. Aslında olayın e, büyüsü şuradan kaynaklanıyor. Yani içeride bir imalat var. Ve çok taze, hiçbir katkı maddesi içermeyen ve tamamen Ordu'nun yerel ürünleriyle e, birleştirilmiş, Ordu'nun fındığıyla, hani işte içeride fındık kavruluyor, işte e, balı, Ordu'nun balı, Ordu'nun kavrulan yeni fındığı, işte e, çakal, kakaonun çekirdeği, onlar nasıl üretim oluyor bunu görüyorlar. E, bunu da tabii şekil olarak hem ambalaj tasarımıyla hem ürün tasarımlarıyla, ki biz buna bir moda gibi bakıyoruz. Yani hep yerimizde de durmuyoruz. Sürekli yenilik, sürekli Ar-Ge, sürekli dünyayı takip ediyoruz. Fuarlara katılıyoruz. Ee, insanların gerçekten çok ilgisini çekti. Ee, bunun yanı sıra işte e, yoldan geçen herkes mutlaka bir uğruyor, merak ediyor. İşte çikolata şelalemiz var. Çikolatayı zaten, çikolatanın kendisi zaten büyülü bir ürün yani. E, ilgi, alaka ve gerçekten e, memnunuz. Çok keyfimiz yerinde. Tur, çok turist geliyor. Ee, yani o ambiyansı, o sıra dışı şeyi gördükleri zaman, işte çok farklı çikolataları gördükleri zaman etkileniyorlar ve e, başarılı bir iş çıktı sonunda.
Ee, gayet güzel, e, doğal. Ee, Ordu fındığın başkenti, çikolatanın da ana maddesi fındık. Bugüne kadar bir eksiklikti. Bu eksiklik giderilmiş oldu. Ee, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Ee, gelsinler mutlaka görsünler, e, tadına baksınlar doğal ürünlerin burada. Ee, yani Karadeniz'de ben duymadım, görmedim çok fazla ama son dönemde e, Türkiye'nin belirli yerlerinde vardı. Karadeniz'de fındığın başkentinde olmaması bir eksiklikti. O eksiklik giderilmiş oldu.
أنا اسمي عطالله، فلسطيني من فلسطين، من القدس. آه هذا المكان ممتاز جدا.
Ee, o abi de e, Filistin'den geldi. Buraya geldi. E, Trabzon beğendi, Ordu beğendi. O yüzden buraya geldi. E, buradaki e, çikolata fabrikası e, için söylediler bize getirmeye için. Getirdik onlara. E, çikolata test yaptılar, yediler. Güzel, beğendiler yani. Şöyle diyor, biz beğendik buraya. Buraya bir çikolata, güzel bir çikolata. Bir de e, özellikle e, Ordu e, çok fındık meşhur bir şehir için buraya geldiler. E, o küçük bir şehir ama e, yaylası, yaylası e, denizi falan o çok güzel, beğendi. Bir de buraya geldi. E, şimdi az önce çikolata be, e, yedi. O da beğendi. Bir de ondan sonra sürekli e, onlara sürekli şimdi ilk buraya ilk sefer buraya geldiler. Ondan sonra sürekli buraya gelecekler yani.
Güzel güzel.